Merhaba arkadaşlar, Minecraft Modlu Survival'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Ben AlwayS EveryWhere Game'den Hamza. Evi yaptım. Böyle yerin altını falan şey yaptım. İleride bir sürü ağaç buldum öyle. Şuradan itemlarımızı alalım. Yatacağım zaten şimdi. Yatalım. Saat de 10'a 4 var ha. Çıkalım bakalım evden. Bugün size kuleyi tanıtacağım. Yani kuleleri göstereceğim. Şöyle bir şey alalım. Yarasa. Lan. Düşüyorum böyle ara sıra, uyuz oluyorum. Arkadaşlar bütün kulelerin en sonunda şu Battle Tower Golem var. Şu dayı var. Bunun 200 canı var. Bunu öldürünce buna dönüşüyoruz ama canımız artmıyor. Sadece hayvan kadar oluyoruz. İşte burada dungeonlar var. Sonra chestler var her bölümde. Ha, geri zekalı. Sen de malsın. Sen de gel bakayım. Hadi siz de gelin. Lan. <laughs> Adam bana çatacaktı. Şimdi ben şu kuleye girmeyi düşünüyorum. Ama zırh yapınca. Benim bekliyorum la orada. Başka bir kule bulalım. Evde kaybetmeyek de. Neyse arkadaşlar, bu şimdilik bir dursun. Ben önce madene inip kendime zırh yapmak istiyorum ve buraya gireceğim. Ben kendime sırt çantası yapmıştım. Nerede o ya? Kusura bakmayın arkadaşlar, onu yapmıştım ben ama şu an yok. O yüzden almak istiyorum.
Çanta mıydı? Ender sırt çantası değil. Şuraya yazalım. Mode 0. Çanta. Ben onu yaptım o zaman. Şunu alalım. Yok lan, ben bunu yapmadım. Arkadaşlar ben şunu yapmıştım. Şöyle game mode'a geçip göstereyim. Nerede derilerimiz? Ben backpack'miş ya. Ben Türkçe yazmışım onu. Tamam, şunları bir yok edelim. Game mode 0. Tamam, şu çantayı bir takalım bir. Nasıl takıyorduk? Böyle bubbles. Çanta çanta. Nasıl takıyoruz bu çantayı? Ha, shift galiba. Yo. Ne diyor? Press shift more information. Tier 1. Şöyle şeye geçelim bakalım bir. Normal insana. Belki o zaman giyebilirim. Ha, backpack. Tamam, biz bunu elimizde taşıyoruz. Anladım. Yani bildiğiniz chest'in elinize taşıdığını ve açtığınız halde arkadaşlar. Şöyle bir maden yapalım kendimize. Aha, copper bulduk. İlk madenimizi toplayalım. Şu an ne işe yaradığını bilmiyorum ama bakırın.
Şuradan mağaraya açılsa ne güzel olur ya. Yaya bakalım. Oho, 51'deyiz daha. Kazma bitene kadar kazacağım arkadaşlar. Bir şey çıkmazsa şansımız yok. Ve yes be. Bunlar diamond değil arkadaşlar. Tin. Alıverem de. Suyun altındayız diye zor aldık. Şu ironları alıp kendimize zırh yapalım. Diğer bölümde kuleye gireceğim. Sonra kule de bana girecek. Öyle atışacağız. Kapıları da kazıp yukarı çıkacağım. Şu kapıları da kazıp videoyu bitireyim. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, Modlu Survival'ın 3. bölümünü çektik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.